Başardık! Bu sefer başardık!
Alim! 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 Yetişin! Yetişin! Koşun! Alim taşın altında kaldı! Yetişin! Yetişin! Alim! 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 Yetişin! Koşun!
Zeliş! Ölüp gitseydim ne iyi olacaktı.
Sus! Günaha giriyorsun.
Böyle yaşamak mı yoksa ölmek mi daha iyi?
Allah aşkına böyle konuşma.
Size yük olmaktan başka ne işe yarıyorum?
Ben yaşadıkça sana seve seve bakarım. Sen yalnız üzme kendini.
Vay vay vay! Demek sen hayvanlara bu pis yalaktan su içiriyorsun. Kuyudan su çekmek aklına gelmiyor mu? Hayvanları alın şu herifin elinden!
Sakın ha! Dokunmayın onlara! Kazım'a, yapma bunu! Kendi paramızla satın aldık bu öküzleri!
Ya bana ödemediğiniz borcunuz ne olacak? Yarın mahkemeye veriyorum sizi.
Merhamet et Kazım'a, kötülükten bir şey çıkmaz.
Ne duruyorsunuz hala? Alın şu öküzleri diyorum!
Dokunmayın hayvanlarıma! Bırakın diyorum sana, alamazsın hayvanlarımı!
Hadi çekil önümden!
Çekil önümden dedim sana!
Hadi göstersene baba yiğitliğini. Ha? Nerede kaldı fiyakan? <laughs> Çıkar şu öküzün çanını boynundan. <laughs> Ay. Doğrult şunu. Ha. Ha. Ha, işte. Ah şöyle, şimdi tam öküze benzedin, yürüyün.